hoş bulduk örümcek adam. Ne haber? İyi misin? Bak ne aldım. Baba aldın mı bileti? E, neyi? Baba unuttun değil mi basket biletini? Ya ben dedim unutma dedim sana. Söz verdin alacağım dedin. O, o, oğlum aldım tabi. Vallahi mı? Sen babalığın kralısın. Anne bak babam almış biletleri. Unutur dedin. Unutur mu diyeyim Üzülmesin diye. Şunu dolduracağım tabancayı. Tamam gel. Haydi bakalım geç. Hemen doldurup geliyorum babacığım. Hayırdır? Ne? Özledim. Buraya öyle kafana esince gelemezsin. Oğlumu görmeye geldim. Ara MKC ara. Ara. Önce bir ara müsaitsek gelirsin. Burası senin evin değil. Sana çiçek aldım. Neden? Çünkü sevdiklerimden kolay vazgeçemiyorum. Sen sevdiklerini kendinden vazgeçiriyorsun. Bak bu çocuğa söz verip yapmıyorsun, üzülüyor sonra çocuk. Ya ne yapmadım? Ya istemiyorsun demiyorum ama unutuyorsun işte, İşin gücün belli. Düşünmeden konuşma, sonra kalan yerlerden ben topluyorum. Tamam bak tamam. Evet. iş kısmında haklısın ama artık o iş değişecek. Çünkü son bir işim var ondan sonra tamamen beyin kısmına geçiyorum. Beyin? Ne beyin? sana sürpriz yapacaktım ama madem sordun o zaman anlat. Sormadım MKC. Alma bana çiçek. Çekil. Bak eğer koparıldılar falan diye diyorsan o zaman tamam anlıyorum ama yani... Ya sen eski karına niye çiçek alasın ya? Ne sıfatla? Kocan. Bak sen benim kocam değilsin, biz boşandık. Boşandık. Ne yapıyorsun sen? Bir dakika ya, lütfen. yani Bir sırtıma bakar mısın? Büyük bir çatışmanın içindeydim. Şov yapma bana, versin. giy şunu. Ya insanlık namına ne olacak ya? Bir baksan. Bir şey olsa gömleğin beyaz kan olur. Giyer misin şunu mutfağın ortasında? Belki içime can kaçmıştır. Ne bileyim, yürür kalbe gider. Orada yürünecek bir kalp yok. Giy şunu hadi. Hayırdır? Ne oldu arıza mı var? Artık yok. Allah Allah. Tamirci falan geldi mi çocuklar bana bir şey demedi çünkü. Çocuklar? Tamircinin çocukları. Yani para sormak için... Devriye ekiplerini evi izletiyorsun değil mi? Sonra beni niye boşadın? Al bu yüzden boşadın. Kontrol manyansın çünkü sen. Kimseye saygın yok. Suçlu gibi izletiyor bir de ya. Ha ha o zaman doğru anladıysam sen beni benim sevdiklerimi önemsediğim için boşadın öyle mi? Hayır sevdiklerini onları kontrol edeceğim derken hayatı zehir ettiğin için. Onca sene çalışıp didindiğim şirkette ortak olacakken gidip patronu tutukladığın için. Herif vergi kaçırıyordu. Mali polis misin sen? Sonuçta ben de haklı çıkmadım mı? Evet, haklıydım ben. Gerçekten, bak gerçekten bana haksız olduğun tek bir konu söyle. Tek bir konu. <laughs> Tamam tamirci gelmediyse o zaman kim geldi ha? Kim geldi evimize? Delireceğim ya. Sana ne ya? Sana Bak ne? aldırırım parmak izini biliyorsun. Aldırırsın öyle birisin çünkü. Ne demek öyle birisin ya? İstediğin kadar Amerikalarda eğitim al. Organik beslen, silin fit giyin. E, o içindeki maço gitmiyor işte. Gitmiyor. Demek istediğim şey tamirci çağırsam bu bir daha bozulmaz. Sana sormayacağım tamam mı? Sana sormuyorum ya. Yani. Çok da güzel yapmış. Al bak. Karışma bana ya. Karışma benim evime. Bana, girenime, çıkanıma. Yo, iş öyle değil işte. Benim oğlum bu evde yaşıyor. Ya sabır ya. Tamam neyse ben bu çiçekleri bir vazonun içine koyayım da... ...belki ne kadar harika bir adam olduğumu hatırlarsın gördükçe. Al işte al. <laughs> ya ben sana tamirci çağır demedim mi? Ya ben açtım kapattım böyle mi oldu? şuradan çek. çık. Kaç çık diyorum. Ya, tamam ya, ya, ya tamam. Of. Zaten bu takım senin için giymiştim. Bir şeye bak. Giymez olaydım ya. Bu ne ya? Uzatma gelmiştim. Ne biçim anne babasını? Hiç i̇şte beni Tanınmıyor bana. Hadi örümcek adam. Görüşürüz. Tamam mı? Ya baba ne yaptın? kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.